Muharrem İnce beni aradı diyor. Gürkan Hacır söylüyor. Muharrem İnce ne yapıyor? Nerede Muharrem İnce? Muharrem İnce memleket meselesi olarak tüm vilayetleri dolaşıp Nisan ayında partisini kurup yoluna devam etmek istiyor. Bakınız ben buradan söyleyeyim. Eğri oturan doğru söyleyelim. Şimdi Muharrem İnce'yi küçümsüyor birçok kişi. Muharrem İnce'yi küçümsemeyin. Cumhuriyet Halk Partisi oy kaybediyor. AK Parti oy kaybediyor. Milliyetçi Hareket Partisi oy kaybediyor. H D P bugünlerde kaybediyor mu kaybetmiyor mu yoksa stabil mi kaldı onu e, araştırma şirketleri stabil olarak görüyor. İyi Parti o da keza öyle gözüküyor. Kurulan yeni partiler Deva Partisi, e, işte Gelecek Partisi ve Mustafa Sarıgül'ün kurduğu parti. Şimdi yüzde yirmi yirmi beş kararsız seçmen var. Bu kararsız seçmenin kafası karışık. Yani karar veremiyor. Diyor ki ya ben Cumhuriyet Halk Partiliyim oy vereyim ama Kılıçdaroğlu yönetemedi. Deniz Baykal dönemi olsa verecektim diyor bazıları. Diyorlar ki ya H D P'de tamam biz yola çıktık Kürt Partisi dedik ama P K K arkasında var deyip H D P'de imtina edenler var. İyi Parti'de Meral Akşener'in işte namussuzum, şerefsizim, namerdim sözüne içerleyip de bir kadın böyle konuşmamalı, dili farklı olmalı diyenler var, çekimser kalanlar var. Gelecek Partisi lideriyle Deva Partisi liderine dikkate almayanlar var. Onlar zaten bir partiden ayrılmış, parti kurmuş, tarihin çöplüğü diyen var. Mustafa Sarıgül'le ilgili de olur mu olmaz mı hep yüzde bir alır diyenler var. E şimdi Cumhurbaşkanlığı, Cumhurbaşkanlığı seçiminde Cumhurbaşkanı adayı olmuş yüzde otuzdan fazla oy almış. Yani Muharrem İnce'yi küçümsememek gerek. Muharrem İnce'nin açık ve net söylüyorum Ahmet Davutoğlu, Ali Babacan, Mustafa Sarıgül, Saadet Partisi lideri Temel Karamollaoğlu, H D P, M H P ve İyi Parti. Muharrem İnce'nin kuracağı parti efendim yarışabilir. Yani Muharrem İnce oy alacak. Muharrem İnce barajı geçecek. Muharrem İnce'yi küçümsemeyin. Şimdi diyorlar aa diyor ihanet etti falan filan. O seçim gecesi neredeydi? Ya kardeşim herkes neredeydi? Seçim gecesi yorgunluğunu atmış adam gitmiş bir iki kadeh içmiş diye söyleyenler var. Ama gerçek öyle değilmiş aslında. Muharrem İnce bunu defalarca açıkladı. Ama Cumhuriyet Halk Partisi'nde Muharrem İnce'nin bu tezleri çürütülüyor. Diyor ki Muharrem İnce söylüyor bunu. O gece diyor sandıklar diyor kontrol edilmemiş. Sandıklardan bana oylarla ilgili bilgi akışı gelmiyor. Moralim bozuktu diyor. E, bunu da anlamak lazım. E, efendim işte o gece neredeydi? Ya o gece hep seçim bitmiş. Ondan sonra seçimde kaybetmiş adam birkaç saat çık oradan kaybolmuş. Kafayı toplamak için. Yani şimdi kalkıp da Muharrem İnce'yi o geceye mahkum etmek doğru değil. Muharrem İnce bugün yapılan araştırmalarda özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'nin kontrolünde olan araştırma şirketleri Muharrem İnce'ye şans vermiyor. AK Parti'nin ve M H P'nin yaptığı araştırmalarda Muharrem İnce'yi parlatmamak için onlar da şans vermiyor. Ama gizli gizli C H P'ye karşı özellikle yollarda, bellerde, orada burada rahat gidip geliyorlar. Ama o da açık ve net bir şekilde diyor ki asla ve asla Cumhur İttifakı'na katılmayacağım diyor. Ben bölmüyorum Cumhuriyet Halk Partisi diyor. Yine ben Millet İttifakı'ndayım diyor. Muharrem İnce'yi küçümsemeyin. Muharrem İnce Türkiye'nin üçüncü büyük partisi olabilir. Söyleyeyim. Muharrem İnce'nin kuracağı parti Türkiye'nin üçüncü büyük partisi. İkinci diye iddia etmiyorum. Aklıma geliyor aslında. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin bugün o yüzde yirmi civarında. Yarın işte yüzde on yedi, yüzde on sekize indiği zaman Muharrem İnce belki zorlayabilir. Türkiye'de siyaset bir sürpriz. Önümüzdeki seçimlerde efendim partilerin sıralaması değişebilir. Muharrem İnce'yi küçümsemeyin.